Darıldım darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı?
Bu Instagram cidden bizi dinliyor. Ben buna kesin karar verdim. Ah, dün bir belim ağrıyor dedim ya, sabahtan beri keşfette önüme çıkmayan bel doktoru, çıkıkçısı, fıtıkçısı, fıtıkçı Şevket diye biri bile varmış. O bile çıktı önüme. Yani bu Instagram'a ne desem yapıyor maşallah. Ateş attım samana, bak dumana dumana. Tıngır rıngır rıngır. Ben nereye yetişeyim, ben kime yetişeyim? Bugün o kadar yoğunum ki kafam 46. Mutfaktan çıktık şimdi, birazdan masaya oturacağız. Final, büyük final, cuma finali, neyse onlar bitti. Tıraş olmam lazım, berbere yetişeceğim. Mağazada bir pantolonum var, gidip onu almam gerekiyor. Akşam servislik tabakları, bardakları ayarlamam gerekiyor. Yengemler gelecekler bugünden, bizde kalacaklar. Ayrıca bugün Kızılcık Şerbeti'nin ilk bölümü var, sezonunu da kaçırmamam gerekiyor. Zaten ertesi gün bohçası, geleni gideni, servisi, yemeği, osu busu. Onların peşine koltuklar yıkanacak, halılar kaldırılacak. O bir... Bak ben anlatırken siz yoruldunuz değil mi? Ey gidi kızım. Dağlarda meşeyim, evinizde neşeyim. Ben bir dertte köşeyim. Kime yetişeyim bilmiyorum. Ay, ay. Sonra bir anda diyorum ki ey gidi Kadir, sen nelere yetiştin, neleri yaptın, bu ne ki senin için diyorum. Sonra bir anda yapabileceğim aklıma geliyor. Bu arada bir esnemem var, bir esnemem var. Sabah 3'te yattım. Seviyorum bu hayatı. Vallahi seviyorum. Evet, final için hazırlandım. Şimdi masaya ineceğim. Yalnız siz bugün beni bir bol bol okuyun. Evet, okuyun, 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 okuyun. Aranızda eminim nefesi kuvvetliler vardır. Herkesin birbirine duası kabul olur. Ben arada sizin için dua ediyorum. Siz de benim için bugün bol bol nazar duası okuyun. Kaşım kaş, gözüm göz. Hele bu ara çok tempoluyum. Allah yardımcım olsun. Çat diye çatlamak üzereyim. Nazardan gideceğim yakında. O yüzden bugün cuma şöyle güzel bir nazar duası okuyun bana. Allah razı olsun. Rabbim çoluğunuza çocuğunuza bağışlasın inşallah. İte köpeğe muhtaç etmesin sizleri. Rabbim sofranızdan ekmeği, kapınızdan misafiri eksik etmesin. Her daim bereketli olsun. Rabbim sofranızda yesin dökülmesin, taşsın dökülmesin, yesin bitmesin. Öyle yani. Allah sen bilirsin. Evet, sonunda bitti arkadaşlar. Cuma finalini yaptık. Şimdi eve gidiyorum. Yengemler de yoldalar. Kerem de onları almaya gitmiş. Hep birlikte geliyorlar. Hadi bakalım. Bu akşam bizi neler bekliyor göreceğiz hep birlikte. Ele yorgunum, ele yorgunum. Tıraşa gidemiyorum çünkü berberim doluymuş. Yarın sabah erkenden gideceğim saçımı sakalımı kestirmeye.
Daha eve yeni giriyorum. Evet. Sabah 6'da çıktığım eve daha yeni giriyorum. Yengemler benden önce gelmişler. O hele ki fıtığım var ya. Şu bacağımı komple artık hissetmiyorum neredeyse. Oturdum mu kalkamıyorum, kalktım mı oturamıyorum. Ay. Bizim mahallede bir beli kayık Necla abla vardı. Zavallım kendi ayrı giderdi, beli ayrı giderdi. Peki benim zayıflığım şaka mı? Ha? Ya çocuk bir şey de kafana koydun mu yapma ya, bırak ya. Birazcık bırak, yok. Tello gider yan gider tello, açma yaram kan gider tello. Tello gider yan gider tello, açma yaram kan gider tello.
Yalan yalan. Herkes söylediği halde ben gelene
Yani bak unutma diye özellikle story'e etiket, gazeteye ilan mı vermem lazım?
yemin ederim herkes yazmış ki saklama kabını unutma, saklama kabını unutma.
Peki saklama kabım nerede?
Tabii ki unutmadım, getirdim. Şaka yaptım.
Ay yüreğime iniyor. Şekerlik?
Onu da getirdim.
Ha, oh.
Oğlum unutmak mümkün mü? Her yerden mesaj yağdı.
Canımsın bak. Bir şey ya, bundan sonra böyle yapalım o zaman. Bak tek seferde unutmadım. Ben zaten linçlesinler diye değil, yengem hatırlasın diye dedim.
Yani linçlemek için değil tabii.
Yani canımsın. Aşk olsun. Aldın mı? Heh.
Tabii dediler ki hep bu çocuğun malzemelerini kesinlikle ne alın ne de saklayın geri getirin.
Hayır, bizim ailede biliyorsun saklama kabı, naylon türevi şeyler çok değerli. Çünkü kıymet veriyoruz.
Çok.
Naylona, kaba. Mira.
Kutusunu niye vermedin?
O rahmetli anneannemle birlikte.
Aklına gelmemiş yoksa poşetler verecekmiş bana.
<laughs> Yemin ederim senin halan yani anneannem bize buzdolabı poşetiyle veriyordu bak. Benim canım kuzenim, benim tatlım. Bak bana şekerliği 8 sene sonra yolladı.
Daha ne istiyorsun güzelim?
Bunun şimdi bu çay takımı, biz tabii bunda bir hikayesi var biliyorsunuz ki. Bu çay takımı benim dayımın kızının çeyizinin. Sonra yengemler taşınırken kayboldu. Sonra yengem ısrarla bunu sen çaldın dedi bana.
Ama sen çaldın.
Ha, o ara çünkü birbirimizden, hayır o ara birbirimizden bir şeyler çalıyorduk.
Sen ondan sonra geri getirdin yani.
Sonra yengem dedi ki bu şeker takımını muhakkak sen çaldın dedi. Neyse meğersem küçük kızını çeyizine koymuş. Sonra Dilara bunu yıllar sonra çıkarttı. Sonra beğendiğim için çay takımını ben aldım. Şekerliği onlarda kalmıştı. Ve 3 senenin ardından Dilara bana şekerliği yollamış. Canımsın, içinde şekeriyle birlikte. Bereketi kaçmasın diye boşaltmamış. Dilara senin boyun posun devrilmesin. Neyse geldi ya şekerlik, gerisini dert etmiyorum.
Ama koku bittim ben nereden şey yapsam?
Sen kendin ne istiyorsun onu alacaksın.
Kendim mi ayarlayayım?
Neyse ama bu içime sindi.
Ben normal parfüm alkol içmiyorum.
Sana öbür elbiseyi kim ısrar etti oradaki elbiseyi?
Kimse ısrar etmedi.
Yağsız ama yağlı koymayacaksın. Yağlı parfümlerden alın.
Ama sen rahat edemedin ondan çünkü.
Bulamadım, mecbur kaldım onu aldım.
Son dakika. Hiç rahat edemedin o elbiseyle de.
Evet. Hiç içime sinmedi ki, bakma mecburiyet.
Tadında olmadı.
Ay yok ama bu elbisem.
Neyse. Bu sefer kendi istediğini aldın ya, rahat edersin.
He.
Canım halam.
Saçım biraz ama gözlerim pek vallahi.
Hmm.
Sen yeşil giyince ama daha bir ayrı yakışıyorsun yeşil. Senin niye gözlerin büyüdü şimdi? Biz halamla ne kadar güzel tat tat sohbet ediyoruz. Kız bir şey diyeceğim, şu an flaşla gözlerinin yeşili daha da ortaya çıktı biliyor musun?
Kerem.
İzleteceğim sana bunu, bekle.
Çay versene.
Manyak, yutkunuyorum.
Senin de gözlerin büyüdü, gözlerin.
Ben yutkunuyorum. Niye gözlerim büyüsün?
Yutkunduğunu biliyorum zaten, o yutkunma sesin buraya <laughs> geliyor.
Bana ne?
Evet, bu akşamki kavgamızda neden nişan bohça videosunda Selma halam çok görünmüştü, yengem görünmemiş. Bohça videosunda Selma halamın en...
Beni çekmemişler. Kıskançlıktan özellikle yapmışlar.
Diyor ki ben bildik asansörden çıkışta görünüyorum.
Evet.
Selma her yerde görünüyor.
Her yerde çekmişsiniz Selma'yı.
Halacığım sen de bir şeyler söylesene. Desene bizim kan bağımız var desene. Bir şeyler söyle.
Söylersem
Adi şerefsiz.
Bak ay
söylersem kavga
Ha, kan bağın var.
nasıl rahatladı.
Seni var ya ben ne yaparım biliyor musun?
Ola.
Desene.
Söylersem kavga ediyorum.
Ha?
Seni parça pinçik edeceğim en sonunda.
Kavga. Ay.
Yani beni kibar konumundan çıkarma.
Ay.
Beni Bihter'ine nasıl bir anda el kızı yaptın.
Ya lan ne?
Ya. İşine gelince uzaklaştırıyor, işine gelince yakınlaştırıyor.
Ay öyle biliyorsun.
Nasıl bir çocuksun sen?
İşime geldi mi bak. İşime geldi mi böyleyiz, işime gelmedi mi ben.
Ha böyle. Sen var ya sen, çok betersin sen.
Sen kendin ortalığı karış. Önden geldin sandığı kucakladın, kendini öne attın. Ondan sonra şimdi yenge kucakladın, kendini öne attın. Ondan sonra şimdi yengemle beni kötü ediyor.
Hoş tepeye bak, o kadar da değil.
Ben yengeme Selma halama gamboç verdim.
Haydi.
Kıyafet gamboç. Onu hemen başkası verdi. Geldi sandığa kucaklandı.
Ulan ben manyak mıyım her şeyi taşıyayım?
Elindeki büyük görünsün diye.
Ay.
Ben manyak mıyım her şeyi?
Sanki şey belediye kuru kumanya dağıtıyor.
Hayır bir de daha çok, hayır bir de daha çok görürsün, onun içinde eşyalar çok ya.
Ya git.
Evet, onun çok ya.
Körsen sen de yapaydın.
İş güzel, çok güzel oldu sana.
Sen de yapaydın. Ondan.
Ay yengem asilliğinden hiç eline poşet almayan karı, sen de o
Zor taşıdın.
Ya
gamboşları aldı eline.
Yani dua et de onları
ulan yok yok onu verdin ya.
Kosova Cumhurbaşkanı
almışım.
Yanında kim?
karısı gibi bir girişi var asansörde.
Ulan yanımda kim?
Kınalar yakıyorlar gözlerine.
Yazıyorlarmış ki Zehra Hanım saklama kabınızı götürdünüz mü? Yengem diyor ki götürmesen beni eve barka koyarım. Aşk olsun yani.
Hayır bir de o kabı bana.
Bir saklama kap senden değerli mi yengem?
Allah seni kahretsin değil mi?
Yengem. Getirmesen de lafını etmezdim ki.
O saklama kabını özellikle çekeceğim lan. Plastik saklama kabı.
Ama biz naylon seviyoruz.
Altın kaplama falan değil yani.
Biz naylon seviyoruz. Benim anneannem yoğurt kovasını istiyordu. Yoğurt. Biz genetikman plastikçiyiz. Bu arada arkadaşlar bıraktığım linkte ikinci ürün sadece 1 TL. Evet. Bu akşam özel linkte alacağınız herhangi bir ürünün ikincisi sadece 1 TL. Hala bakma oradan. Halam da bakıyor ki acaba ne 1 TL. İkinci ürün sadece 1 TL, kampanyayı sakın kaçırmayın efendim.
Bacaklarım.
Daha hala iş yapamadık. Çünkü Selma halam sürekli halayları duyup duyup halay çekiyor.
Yalan.
Akşam, evet yine misafirlerimi kendimle bir örnek ettim görmüş olduğunuz gibi. Kombin halinde şimdi yeni servis tabaklarımızı, peçetelerimizi, kristal, Ulu Cami'nin minaresi gibi şekerliklerimizi.
Evet. Bunu ben sileceğim. Halay çekmekten fırsat bulurlarsa yapacaklar.
Evet inşallah. Aliler, veliler, dam dolusu deliler. İyi gidi kızım.
Kıraathane sahipleri oluyor ya, aynı onlar gibi. Her yerinden çaydanlık çıkıyor. Bakar mısın? Aile boyu.
Bunlar çay.
Onları ta 2022'de babaannemin mevlütünü okutmuştum ya en son bizim evde. Onun için almıştım. Sonra dedemlerin mevlütünde de kullandık.
Benim üst tarafım alıyor.
Şu da anneannemin kahvaltı çaydanlığı. Onu da burada tutuyorum. Başka çaydanlık var mı? Bir de şurada cam çaydanlığım var.
De 10 kere onu mu söyleyeceğim?
Ama sesli söyle ki anlayayım.
Bebeköy'ün camisi parlıyor Oy, oy.
Minaresi.
Eski sevgilim ölmüş geçiyor
Cenazesi. Benimki değil, onlarınki.
Oy, dağlar dağlar altında.
Da yarim var. Oh oh.
Masasında kaynak.
Daha bu kadar sesin duyulmuyor.
Ay be, ne?
Şarkıyı unutmuşlar.
Olay benim sesimden millet ağlar.
Aa, ana komiserim Reşat Altın'ım. Sesin çıkmıyor. Duyamıyorum.
Dur, o türküyü unuttum. Dur, dur sen.
İyi düşün.
Mandalina, portakal, subaylara kim bakar oy.
Yok yok. Dur kız o değil.
Yengem de şan öğretmeni efendim.
Subayların karısı 10 kuruş.
Baş köşeye oturmuş. Do, re, mi, fa, sol.
Ben de dinliyorum işte, daha ne istiyorsun?
Bak az önce limon doğruyorum, diyor ki o sosluk olmaz.
Ama olmaz. Bağırıyor ki ben soslu diye.
Evet, ben dedim ki duymayın siz onun bağırışını.
Limon ona olmaz.
Kadir be kardeşim neler geldi başına. Kadir be kardeşim neler geldi başına.
Gamze altı ister, ondan haberin var mı?
Gamze altın ister. Haberim olmaz olur mu?
Ondan haberin var mı?
Ey gidi kızım.
Her şeyden haberim var.
Her şeyden haberimiz var. Ailede çalgıcımız da var.
Gamze süt sağar kalaylı Gamze
Tencerede. Z süt sar kalaylı tencerede.
Kadir Bey'i görünce sarılır pencereye.
Kadir Bey'i görünce sarılır pencereye.